Merhaba arkadaşlar. Dizi Yildizlari kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz değerli izleyicilerim. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Halil ve Sıla'nı beğendiğiniz için, bizlere destek olduğunuz için, kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim.